Lillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif ayına, günlerin en faziletlisi Cuma gününe nasip eden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Salat ve selam sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, aline, ehli beytine, ashabına ve etbaına olsun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi, mağfiret ve hidayeti, lütuf ve inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Ramazan-ı Şerif ayımız ve Cuma günümüz mübarek olsun. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı boyunca sizlerle din görevlisiyle bir ayet, bir hadis, bir fetva ve bir dua programında bir araya gelmeye gayret edeceğiz. Yüce Rabbimiz Kur'an'ı anlamayı, ahkamıyla yaşamayı, ahlakıyla ahlaklanmayı hepimize nasip eylesin. Ramazan-ı Şerif ayında tutacağımız oruçlarımızı, kılacağımız namazlarımızı, teravihlerimizi, vereceğimiz fitre, zekat, sadaka ve hayır hasenatlarımızı, yapacağımız dua ve niyazlarımızı dergahında makbul eylesin. Bugünkü konumuz Ramazan ayının fazileti. Ayeti kerime Bakara suresi yüz seksen beşinci ayeti kerime. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkân. Femen şehide minkumuş şehre felyesumhu. Ve men kâne merîdan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uhar. Yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usr. Ve litukmilul iddete ve litukebbirullâhe alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn. Sadakallahul azim. İnsanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun, hak ile batılın birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın kendisinde indirildiği mübarek bir aydır Ramazan ayı. Öyleyse içinizden kim o aya erişirse onu oruçla geçirsin. Kim de hasta veya yolcu olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde onu tutsun. Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez. Bu da sayıyı tamamlamanız ve hidayete ulaştırmasına karşılık Allah'ı yüceltmeniz ve şükretmeniz içindir.
Hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tegaddeme min zenbihi. Sadaka Resulullah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kim Ramazan orucunu sevabını Allah'tan umarak ve yalnızca Allah rızası için tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. Ve bir fetva. Soru: oruca ne zaman ve nasıl niyet edilir? Cevap: değerli kardeşlerim, niyet etmek orucun şartlarındandır. Niyetsiz oruç sahih değildir. Kalben niyet etmek mümkün olduğu gibi niyeti dil ile ifade etmek de menduptur. Oruç için sahura kalkmak da niyet sayılır. Ramazan orucu belli günlerde tutulmak üzere adanan oruçlar ile nafile oruçlar için niyet etme vakti, güneşin batması ile ertesi gün tepe noktasına gelmesi öncesine kadarki süredir. Ancak imsaktan sonra yapılacak niyetin geçerli olması için bu vakitten itibaren hiçbir şey yenilip içilmemesi gerekir. Ayrıca oruca aykırı bir davranışta bulunulmuş olmaması gerekir. Aksi takdirde gündüz niyet etmek caiz olmaz. Bu oruçlar için yarıncı, yarınki orucu tutmaya niyet ettim şeklinde mutlak niyet yeterlidir. Bununla birlikte geceden niyet edilmesi, yarınki Ramazan orucunu tutmaya niyet ettim şeklinde orucun belirlenmesi daha faziletlidir. Ramazan'ın her günü için ayrı niyet yapılması gerekir. Kaza, kefaret ve bir zamana bağlı olmaksızın adanan oruçlar için gün batımından itibaren en geç imsak vaktine kadar niyet edilmiş olmalıdır. Bu tür oruçlara niyet ederken falanca kaza, kefaret veya adak orucuna şeklinde niyetin belirtilmiş olması gerekir. Değerli kardeşlerim, Şafii mezhebine göre ise nafile dışındaki tüm oruçlara geceden niyet edilmelidir. İmsak vaktine kadar niyet edilmemişse o günün orucu geçerli olmaz. Nafile oruçlara ise güneş tepe noktasına gelmeden öncesine kadar niyet edilebilir. Ve duamız. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz lütfeder, nasip ederse inşallah bugün Ramazan-ı Şerif ayının ilk orucuna niyet ettik. İmsaktan iftara kadar Oruca aykırı olan her türlü söz, hal ve hareketten uzak durmak suretiyle, yemekten, içmekten, nefsimizin arzularına uymaktan uzak kalarak, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin müjdesine nail olabilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Buyurdular ki, oruçlu için iki sevinç vardır. Bunlardan birisi oruçlunun iftar anında yaşadığı sevinçtir. Diğeri de Allah'a kavuştuğu an yaşayacağı sevinçtir. Rabbim her iki sevinci yaşamayı hepimize nasip eylesin. Ve iftar duası. Amin. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkıke eftartu. Feğfir li ma kaddemtu ve ma ehhartu. Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum. Sana inandım, sana güvendim. Senin verdiğin rızkınla orucumu açtım. Hamdolsun verdiğin nimetlere, sağlık ve afiyete. Oruçlarımızı, ibadetlerimizi kabul eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz oruçlarımızı ve tüm ibadetlerimizi kabul eylesin. Bugün saat on sekizde Ramazan ayı Sadra Şifa sohbetlerinde buluşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ve ahiri davana enilhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.